Evet arkadaşlar, böyle e, makyaj videolarını genelde evdeyken değil de bir yerlere gittiğimizde sizinle yapmayı ben daha çok seviyorum. Şimdi e, Doğukan'la beraber e, dışarıda bir şeyler yapalım diye düşündük. Bahsetmiştim dün de, sular kesik olduğu için aslında çok fazla böyle e, daha ağırlıklı yazlıkta ev vlog çekiyordum size. Öyle de başlamıştık geldiğimde. Ama sularla ilgili sıkıntı yaşadığımız için üzülerek çok fazla evde çekim yapamıyorum. O yüzden ben dedim ki şimdi bir e, makyaj videosu çekelim. Şu farmasinin bazını kullanacağım. Bu arada Instagram'dan beni takip eden arkadaşlar görmüşlerdir. Şu an saçım ıslak, duştan çıktım ama kuruyunca çok güzel oluyor. Çok popüler burada gece pazarında, sevgi pazarında herkes ördürüyordu. Ee, biz de Doğukan'la geziyorduk işte annemlerle. Ben de yaptırmak istedim. Saçımla ilgili de bir önceki vlogda gerçekten zorbalamışsınız beni. Saçımı yaptıracağım. Hatta birazdan e, boyayı göstereyim. Arkadaşlar e, uzun süredir sarı kullananlar bilirler. Bu arada hem makyajımızı yapalım hem sohbet edelim. Bu arada bayağı böyle bir silikonlu gibi bir baz bu. Benim hoşuma gidiyor. Hiç nemlendirici bile kullanmıyorum altına. Neyse, e, saçtan bahsediyorduk. İşte saçının dibini böyle mi kullanacaksın? Çok fazla işte dibin çıkmış. Arkadaşlar ben saçımı önceki takipçilerim de bilirler. Yıllarca lisede, üniversitede hep mavi siyah kullandım. Ve bir gün birisi bana başka bir renge boyayabileceğimi söylese ben buna da asla inanmazdım. Boyayanlara da böyle yani mavi siyah hoşuma gidiyordu. O aralar hayrandım öyle boyadığımda. Bir de çok açık renk fondötenler, pudralar falan kullanırdım. Çok hoşuma giderdi. Krepeler falan atardım. Kaynak yaptırdığım zamanlar oldu, siyah postişler ama böyle mavi siyah kullanırdım. Çok e, hani ben rock kanalında olmadı tarzım hiçbir zaman ama hoşuma gidiyordu, yapıyordum, vamp duruyordu. Neyse sonra işte birden böyle siyah dair bütün sevgim bitti. Ve gittim bir gün içerisinde saçlarımı açtırabildiğim kadar açtırdım. O süreçten sonra da hep sarı kullandım. Ama hep uç sarılarda kullandım yani. Platin kullandım, gri kullandım. Ve bunun şöyle, bunun zaten içerisinde koruyucu var, on beş faktör. O yüzden artı bir koruyucu uygulamayacağım. Hep dezavantajlarını yaşadım yani. Sarının, platinin. Kullanan arkadaşlar da biliyorlardır. Saçlarım defalarca yandı, deforme oldu, koptu. Düğün süreçlerimde bile ben bunları yaşadım. Ben e, saçımın dibini e, çok şükür yaptıramayacak hani e, maddi durumda değilim. Saçımı evde sarı yapabilecek yetenekte olduğumu da düşünüyorum.
Ama gerçekten dediğim gibi, bu arada kuzenim kuaför rica ettiğimde her zaman böyle iyi de bir kuaför. E, gelip saçımı yapmıştır. E, ona da yaptırabilirim. Gediz Sivri'yi biliyorsunuz Instagram'dan, onunla da bir diyalogumuz olmuştu. Zaten kendisi her zaman platini evde yapıyor. İthal ürünlerle açıyor. O ürünleri de aldım, kullandım. Yani demem o ki e, imkansızlıktan saçımın dibini bırakmıyorum. Saçımı dinlendirmek istediğim için. Çünkü şu ufacık geçişlerle bile e, çakıştığında deforme oluyor. Ben bunu defalarca yaşadım. O yüzden işte özel bir yere gideceksek ya da sizler için böyle değişik bir çekim yapmak istiyorsam, yakan fondöten mi oldu? Değişik bir çekim yapmak istiyorsam arkadaşlar, o zaman ha işte o zaman yapıyorum ben. Şimdi farklı malzemeler var kafamda kullanmayı düşündüm. Burada teyzemin de yazlık komşusu var. Saçları bembeyaz, platin. Ee, annem sormuş işte Ezgi de seviyor falan diye. Ondan da birkaç boya önerisi aldım. Kuaför değil bu arada. <laughs> Öğretmen komşumuzda. Sonra da e, ürünü göndermiş bana, kutusunu. Bakın şu reklam değil bu arada. sıfır bir dört tona kadar da açtı söyleniyor burada. Ama benim bunun içerisine daha ekleyeceklerim var tabii. Boya koruyucu proteinlerden ekleyeceğim, o böyle küçük top top olanlardan. Igora turunculaşma karşıtı ekleyeceğim. Hiç bu sefer açma yapmadan, daha önce Blonde Me'nin dokuz tona kadar açıcısını kullandıktan sonra boyayla üzerine cila yapıyordum. Kanalımda öyle bir e, videom da vardı diye hatırlıyorum hatta. Bu sefer hiç kullanmadan direkt bununla yapacağım ve çok az dip geldikçe boyayacağım. Dip geldikçe boyayacağım. Dip geldikçe boyayacağım. Öf, sıcak geldi. Şöyle dursa saçım kuruyana kadar. Öyle bir rutin oluşturmayı düşünüyorum ben. Yani buradan bu kadar çok soranlara da cevap olsun. <laughs> Merak etmeyin. Ama kendi keyfime kalmış yani. Sonuçta böyle saçına ombre yaptıran, röfle yaptıran yok mu canım? Aralara attıran, uçlara attıran. İlla herkes tamam ben de öyle alıştı. Takipçilerim full böyle platin görmeye ama o şekilde kullananlar da var yani. Ay nasıl esiyor. Uçtu her şey. Ha, bu pastelin beyaz farını da böylece bakın kullanmış olduk. Eyeliner olarak da kullanabilirsiniz. Ben böyle far olarak tercih ediyorum. Aa, kaşımı tarayacağım. Şöyle.
Biraz beyaz far. Bu arada çok uzun süredir mor şampuan dahi yapmıyorum. Saçlarım çünkü şu an böyle sağlıklı hissettiğim için müdahale etme gereği duymuyorum. Biraz kaşımı dolduracağım. Şöyle şu pastelin wax'ından, wax'lı kısmından hemen azıcık geçiyorum, sabitlesin. Aa, niye bunu buraya at? Şu kontür fırçası. Bakın şu elli üç taktiğiyle ben çok yapıyorum. Hızlı bir kontür yapacaksam. Ve şöyle koca bir beş çizebilirsiniz yüzünüze. Bakın bu biraz şöyle alalım bunu da. Şöyle, şöyle burnuma daraltıyorum. Şimdi şuraya da şu açık kısmıyla da üç veriyorum. Bakın gözümün altından veriyorum üçün başını. Şöyle ve şöyle. Zaten o arayı buluyor ya. Bakın gene buradan ters bir üç. Ve tam şuradan da bir tane düz inelim. En pratik kontür bu. Aceleniz varsa da. Böyle başlıyorum dağıtmaya. Aynı yönde. Bakın. İstiyorum birazcık göz pınarlarıma doğru koyacağım. O kadar pigmentli ki. Şöyle. Hemen fark ediyorum. Pudra falan hiçbir şey kullanmıyorum.
Biraz daha burada pembeli allıkları tercih edebiliyorum.
Nasıl oldu?
Aa, bu güzelmiş. Çok güzel oldu. E, makyajım bu kadardı. Şimdi çantamı hazırlayacağım. Birkaç da takı takacağım. Sonra çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, Doğukan'ın beni getirdiği yer. <laughs> Böyle bir yermiş. Böyle bir sürpriz yaptı. Bir şey mi düştü? Saatim düştü, pardon. Çantama koyacağım artık saatimin. Kordonda bir sıkıntı var. Vay, benim çok hoşuma gitti. Böyle bir sonsuzluk havuzu var içerisinde. Direkt havuza, marinaya doğru geçiyor. Böyle bu tarz bir yere geldik. Ben bir e, Ice White Chocolate Mocha söyledim. Doğukan, senin söylediğin neydi?
Ee, Skyberry Beer.
Doğukan öyle söyledi. Bir de ortaya böyle karışık bir kızartma tabağı söyledik. Yemek yemeyelim dedik, ana yemek. Aperatif söyleyelim çünkü annemlerle beraber ana yemek yiyeceğiz. Böyleyiz yani, biraz keyiflerdeyiz. Burada müzik olduğu için telif gelmesin diye çok e, çekemiyorum ama size de böyle bir atmosferi, ortamı göstermek istedim.
Atmosfer Scarface gibi.
Evet, Doğukan hoşuna gitti.
To- <laughs> Tony ile Elvira'nın konuştuğu otele benziyor.
<laughs> Evet, böyle bir şey vibe'ı var değil mi? Yunan, İtalyan vibe'ı var mekanda. Güzel, gayet güzel yani, tavsiye ediyoruz. Yeni Foça'ya gelirseniz mutlaka böyle bir serin bir şeyler içmek isterseniz. Fiyatlar da öyle çok e, uçuk kaçık fiyatlar değil. Onun da bilgisini vermek isterim. Evet arkadaşlar, güzel vakit geçirdik gerçekten. Lezzetliydi yani yediklerimiz, içtiklerimiz. Ee, onlar bizim olsun. Son olarak da şöyle bir Türk kahvesi söylemişti Doğukan. Ben lavaboya kalkmıştım. Onları içeceğiz artık. Böyle güneş de tam tepemizde bayağı bir geliyor bana. İçeriz, kalkarız yavaş yavaş. Bakalım bir annemlerle de haberleşiriz. Şöyle kahvemi içeyim.
Ya arkadaşlar o kadar güzel bir şey yaşandı ki. Tam marinadan çıktık Doğukan'la böyle biraz yürüyüş yapalım dedik. Bir e, Ezgi Hanım sesi duydum. Döndük baktık Doğukan'la. E, takipçimmiş. Ben samimiyetine güvenerek Arzu abla diye hitap etmek istiyorum. İsmini sordum, e, Arzu Hanım da. Yanında eşi de vardı. Emekli olduklarını söylediler. Gerçekten böyle çok tatlı bir çiftti. Mutluluğum şöyle, Manisa'da da takipçilerimle karşılaşıyorum. Başka yerlerde de ama hitap etmek istediğim kitleden size en başında da bahsetmiştim ben, değil mi? Ee, hani o profili gördüğümde e, o işte diksiyonu, o kültür biraz insanda kendini dışa vuruyor. Bu tarz takipçilerimi görünce gerçekten çok mutlu oluyorum. Ama ayrıldıktan sonra aklıma geldi. Ee, keşke dedim bir eve de kahve içmeye falan davet etseydim. Çünkü onlar da İstanbulluymuş ve e, burada yazlıkları varmış onların da. Neyse bu yaz artık zaten böyle sık sık gelir gideriz diye düşünüyorum. E, iş durumlarımıza göre. Gene iletişime geçer benimle Arzu abla Instagram'dan. Görüşürüz. Mutlu oldum yani böyle e, sizinle de Ege bölgesinde çok fazla takipçim var. Özellikle İzmir ve Manisa'da. Gördüğünüzde tanışıp konuşmak beni de çok mutlu ediyor. Şimdi böyle bu Foça'da meşhur bir şar dondurmacısı var. Reklam değil zaten, kendimiz ödüyoruz ücretini. Oturduk burada Doğukan'la serin serin denize, manzaraya karşı dondurmalarımızı yiyeceğiz. Annemler inmekten vazgeçmişler. Evde bir şeyler atıştıracaklarmış. Bizim plan da artık Doğukan'la spontane gelişir. Buradan böyle bir tekrar Arzu Hanım'a ve eşine de sevgiler göndermek.
Ee, yemek mi yesek diye düşündük Doğukan'la ama gerçekten bu oksijende yemiş olduğumuz atıştırmalık tabağı bayağı bir kesti beni. Annemler aşağı inseydi birlikte yemek yeriz diye düşünmüştük ama onlar da artık evde bir şeyler atıştıralım dediler. Bahçeden nefis koruk topladık. Ben çok severim. Ege bölgesinde bilenler bilir. Ekşi böyle erik olmadığı zamanlarda kesiyor bizi. Şimdi dedim ki Doğukan'a Migros'tan bir şeyler alalım. Şöyle buz gibi soğuk soda alalım. Hatta Avşa'nın yeşil tuzlu eriklisi falan çıkmıştı ya, ondan var sandım ama değilmiş, elmalıymış. Şimdi şöyle çe- çerez reyonundan bir şeyler alacağız. Evde gidelim balkonda böyle bahçeye karşı keyif yapalım dedim artık. Zaten yarın eniştesi geliyor birilerinin. <laughs> Eniştesi olmadan çok eğlenemiyor kendisi. Ee, Mahir'cim yarın geliyor. Güzel bir yere de rezervasyon yaptırdık. Ee, annemler de bize katılmak isterse katılırlar. Ama şimdilik Doğukan ben Mahir gibi gözüküyor. Öyle biraz yiyeceğiz, içeceğiz, eğleneceğiz. Şimdi bakalım bir şeyler alalım. Sonra bineceğiz, eve geçeceğiz. Aldık. Badem aldık, sade soda aldık.
Badem.
Abur cubur evde bayağı var.
Alacağım ama biraz tatlılar işte jelibon gibi falan gibi var.
<laughs> Doğukan jelibonsuz duramıyor.
Leblebi falan da vardı evde. Başka? <clears throat> Cips var. İki paket var. Bir yeşil paket Doritos vardı.
Hı hı.
Hemen hemen bir pakete yakın turuncu Doritos var.
Master potato'lardan alalım mı?
Hmm, olabilir.
Sadesinden ama.
Evet, sen sadesini seviyorsun biliyorum. Al bir tane. <clears throat> Başka başka. Ay böyle insanda karnı tok olunca, şiş olunca hiç gözüm göresi gelmiyor ya.
Geldiğimiz yere de bereket tanrıçası gibi.
Aa Doğukan, Migros çiğ badem buldum. Ablacığım ben çiğ badem alacağım. Şu tuzluyu bırakayım. Şunu daha çok seviyorum ya.
Biz geldik ya biraz sıklaştı.
Daha taze. Evet ya, bizde şu var. Böyle girdiğimiz yere ayağımızı süreriz. Bu hep böyle olur. Bir mekana oturalım, orası boş olsun. Fullenir, bir şey olur olur yani. Şimdi buraya da girdik, bomboştu. Bayağı kalabalıklaştı. Aa, su var, iki şey söyledik de, e, damacana söyledik.
Yok hayır, şimdi içerik.
Ha şimdi içmek alalım ama şu dolaptan alalım yavrum. Ay dün buraya balık bulacağız diye geldim. Bir de buranın pazarı vardı. Sormayın sormayın. Dün gerçekten böyle iki bin yirmi beşin mahrumiyetlerini yaşadık burada. Şöyle kabak çekirdeği almaya karar verdim. Çiğdem alacaktım. Sonra bu daha güzel olur diye düşündüm. Ee, Doğukan bir şeyler daha alıyor. Bunları da, bunu da koy yavrum. Bir tane kabak çekirdeği aldım. Tamamız gibi.
Hı hı.
Sen yoruldun belki.